Gençler merhaba, Barış Çelenk ve Soruları kanalına hoş geldiniz. Bugün size böyle bir değişik bir yerden video çekiyorum. Artık bizim böyle videolarımız dış mekan videosu gibi oldu. Bu anlamda da farklı bir konseptle devam ediyormuşuz gibi. Bu da güzel. Bu arada sallama çay değil, demleme çay. Bu da çok daha böyle efsane. Şimdi gençler bugün şöyle iki tane soruyla geldim. Trigonometri, biraz trigonometri isteği arttı. Ondan dolayı iki tane trigonometri sorusuyla sizlerle birlikteyim. Birinci soruyla başlayalım. Biraz ufak konu anlatımı da olacak bu soruda. Trigonometrik oranların sıralaması, yani tanjantla sinüsün ilişkisi, kosinüsle kotanjantın ilişkisiyle bağlantılı bir soru. Birazdan soruyu çözeceğiz. Umarım çalışmalar iyi gidiyordur. Arada da küçük bir rehberlik gene ekleyebiliriz. Şimdi sorumuza dönelim. Bakın ne demiş? ABC dar açılar olmak üzere hemen buranın ne yapıyoruz? Bir üstünü çiziyoruz. ABC dar açı. A'nın sinüsü B'nin tanjantına, A'nın kosinüsü C'nin de kotanjantına eşitmiş. Bakın şimdi soruyu tabii ki değer vererek de bulan öğrenciler var. Tamam mı? Ama biz bu noktada çok değer vermeyi uygun görmüyoruz. Bakın işin kanıtsal kısmına gidelim. Şimdi önce hemen şöyle bir birim çemberde bir şeyleri karalayalım. Tamam mı? Şimdi bir şeyleri karalayalım. Mesela bir alfa açısını düşün, bir dar açı. Bu alfa açısını hemen bilenler değil mi? Burada hızlı bir şekilde ne yaptı? Cevabı söyledi. Bakın şu sarıyla belirttiğim o açının, çünkü bu bir birim çember. Bakın karşısı ne oldu bunun? Karşısı sinüsü oldu. Öyle değil mi? Bu sinüs alfa. Komşusu ne oldu? Komşu bölü hipotenüsten. Burası ne oldu gençler? Kosinüs alfa oldu diyebilirim. Bir de bunun tanjantı ve kotanjantı ile ilişkili bir hemen bilgi aktaralım. Şöyle düşün. Bir açı var. Tamam mı? Bir açı var. Bu açının hemen şöyle belirtiyorum. Şöyle bir alfa açısı. Bunun komşusunun 1 olduğu her koşulda karşısı neye eşit olacak gençler? Tanjant alfaya. Yani karşının tanjant alfa olabilmesi için komşunun neyi vermesi gerekiyor? Komşunun 1'i vermesi lazım. Şimdi o zaman döndüm. Buradaki dik üçgende şöyle bir şey öngörebiliriz değil mi? Şu mesafe kaç? Birim çemberden bir birim. Bakın bunu şöyle uzattığımızda bakın işte oradaki açının artık bu alfa olur, teta olur, beta olur. Neyse komşusu 1 olduğu için karşısı hep neyi verecek bize? Bakın karşısı daima tanjantı verecek. Şimdi o zaman soruya geri döndüğümüzde şöyle bir uzattım. Bakın bu alfa açısıydı. Komşusu 1 olduğundan dolayı, bakın komşusu 1 olduğundan dolayı şu mesafe, kırmızıyla çizdiğim şu mesafe bu açının nesine eşit gençler? Bu açının tanjantına eşittir diyebiliriz. Bu bilgiyi aldıktan sonra bakın geldik bir de kotanjantını bulalım. Kotanjant neydi kotanjant? Kotanjant komşu bölü karşıydı. Şimdi komşu bölü karşı. Hemen geliyoruz. Şimdi o zaman burada karşısı 1 olanın, bakın hemen geldik şu üçgene gene. Şurası teta olsa karşısı 1 olanın komşusu neyi verecek?
O zaman? O açının kotanjantını verecek. Çünkü niye? Komşu bölü karşı, karşısı 1 ise direkt o açının kotanjantı komşusuna eşittir. Şimdi bu bilgiyle aslında hemen şunu da şuradan kanıtlamış olduk. Bakın birbirini 90'a tamamlayan, birbirini 90'a tamamlayan açılarda, dar açılarda birinin tanjantı diğerinin nesine eşit? Kotanjantına eşit diyebiliriz. Bu bilgiyi de aldıktan sonra bakın hemen çembere gittim ben. Hemen şöyle bir teta açısı çizdim ben. Bakın şu açının teta olduğunu söyleyebiliriz. Siyahla belirlerim. Şu açının teta olduğunu söyleyebilirim. Bakın Z'den dolayı burası ne oldu gençler? Burası teta oldu. Hemen az önceki vurguladığımız cümle karşısında bakın karşısı 1 olanın komşusu neyi veriyor bize? Komşusu kotanjantı veriyor deriz. Birim çember üzerinde verilen bir açının, tamam mı? Tanjantını, sinüsünü, kosinüsünü ve kotanjantını bulmak için uygulayacağımız hamleler bunlarmış. Bakın bu bilgiyi cebe koydunuz. Sonra şuraları bir temizleyelim. Bakın başka bir şeye gelelim. Şöyle bir temizledik, şöyle bir temizledik. Şunları da buradan aldık. Şöyle bir belirttiğimizde bakın şöyle bir alfa açısı, şöyle bir alfa açısı, böyle bir alfa açısının bakın şu mesafe kosinüsü verdi. Burası sinüsü verdi. Burası kotanjantı verdi ve şuradan birim çember çizdim. Bakın burası da neyi verdi bize? Burası da tanjantı vermiş oldu. Soruya döndük. Soruda bize diyor ki A açısının sinüsü ile B açısının tanjantı birbirine eşit. Hemen gençler şöyle bir A açısı belirledim. Bakın bu A açısının şu mesafe sinüsünü verir. Şimdi bu mesafe sinüsünü verdiği için hemen şuraya bir sin A yazdım. Şu açıya A açısı diyoruz. Bu tanjant değerine eşit. Tanjant neydi? X eşittir 1 doğrusuydu. Az önce aslında onu cümle olarak söylemedim ama ifade olarak gördünüz. Bakın x eşittir 1 doğrusu üzerindeki açının kestiği kısım, değil mi? X eksenine olan mesafesi bize o açının nesini veriyor? Bize o açının tanjantını veriyordu. Bakın burası sin A değerine eşit. Bu aynı zamanda kimmiş? Bu aynı zamanda B açısının tanjantıymış. O zaman hemen hızlı bir şekilde bakın B açısını da belirlemiş olduk. Yani şurası ne oldu gençler? Burası B açısına karşılık geldi ki komşusu 1 olduğu için, komşusu 1 olduğu için karşısı neyi veriyor bize? Karşısı tanjantı veriyor. Burada şunu rahatlıkla söyleriz. A büyüktür B. Peki devam ediyoruz. Şöyle bir farklı renkle başka bir şeye gidelim. Bakın ikinci eşitlik. Önce bunu gördüm. A'nın kosinüsü C'nin, A'nın kosinüsü C'nin kotanjantına eşit. O zaman bakın şurası A'nın kosinüsü kadar. Öyle değil mi? Ben bunun aynısını aldım. Bakın bu A'nın kosinüsü kadar aldım ve ne yapıyorum? Y eşittir 1 doğrusu üzerine götürüyorum. Bakın dikkat edin. Açının, ne dedik az önce? Açının karşısı 1 ise komşusu kotanjanttı. O zaman işte bakın şu mesafe, şu mesafe gençler kosinüs A'ya eşit. Bunu yukarı çıkardığımızda işte bu kosinüs A kadardı ki bu da kotanjant C kadarmış. O zaman şuradaki açının tamamı ne olur gençler? C olur diyebilirim. Bakın bu da bize karşısı 1, komşusu kotanjant C açısının ölçüsünü de vermiş oldu. Birim çember üzerinde Mevcut durumu ne yaptık? Mevcut durumu ifade eder olduk. Yani bu da A'nın B'den büyük ama C'nin de A'dan büyük olduğunu gösterir ki sıralama işte sağ tarafta belirttiğim biçimde gerçekleşir. Şimdi gençler soru içerisinde bakın böyle bir çözüm yaptık. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Gençler sorumuzun çözümü böyleydi. Burada başka bir kazanımı içerdirmeye çalıştım size. İçselleştirmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Ortam da gerçekten çok böyle keyifli, seviyorum böyle. Çünkü Türkiye genelini yazıyorum şu anda. Hem TYT hem AYT. 1, 2, 3, 4 Mart'ta kısmetse denememiz karşımıza gelecek. Şimdi işte bayağı bir %80 civarı yazıldı. Düzeltmeye gitti. Bir %20 civarı var. Bunları da işte bu hafta içinde yazmayı planlıyorum. Güzel bir deneme olacağını düşünüyorum. Bu noktada hocam çok zor, çok zor bir deneme yapmayın, çok zor olmasın gibi bazen böyle telkinler geliyor gençler. Biz o noktada hep şeyi vurguluyoruz. Zor değil aslında. Yani biraz daha tabii yoğunluğu az olabilecek bir deneme düşünüyorum bu işte Mart denemesinde. Nisan'da belki yoğunluğunu bir tık artırabilirim. Çünkü bizim her şeye hazır olmamız lazım tüm senaryolara. Motivasyonum düşüyor gibi bence yaklaşımlarda bulunmayın. Çünkü bakın hepimiz şöyle düşünüyoruz. Hani denemedeki netlerimize göre motivasyon oluşturmaya gayret ediyoruz. Belki de gerçek noktayı o denememize sunmuyor. Yani böyle de bir handikapları var. Bu yüzden bazen gerçekten neyi düşünmediğimizi irdelememiz lazım. Asıl motivasyonun öğrendikçe yukarı çıkması gerektiği noktada biz bildiklerimizi çözerek motivasyon yakalamaya çalışıyoruz. Bakın bu cümleme çok dikkat edin. Hepimizde var bu. Sadece bildiklerimizi uyarlayarak aslında bir motivasyon yakalıyoruz ki bu biraz yani sert bir cümle olacak ama ben ikili söyleşilerde bundan çokça bahsediyorum aslında. Biraz kendimizi bazen kandırıyoruz gibi düşünüyorum ben. Öğrencilerden aldığım geri dönütler hep bu şekilde. Biraz aslında bu anlamda neyi düşünemiyoruz, neyi eksik, yani ne yapabiliyoruz? Yani yoğun bir denemede nasıl bir stratejiyle o denemeyi sürdürmemiz gerekir? O denemede hangi noktada çok tıkandık? Hangi noktada o tıkanıklığı aştık? Nerede sınavı pes ettik? Nerede sınava geri döndük? Bakın bu tip reflekslerin de oluşabilmesi için gerçekten senin yoğun bir sınava da ihtiyacın var. Bu cümlelerimin tabii şöyle bir algı oluşturmasını da istemiyorum. Yani Mart sınavımız böyle yoğun olacak diye değil. Gene özgün, kaliteli, daha önce hiç karşılaşmadığınız soruların bulunduğu bir 40 TYT, 40 AYT planlıyoruz. Yani tabii ki umarım karşılaşmamışsınızdır ki bu aslında bizim için çok böyle gurur verici bir şey oluyor. Çünkü çok özgün bir şey yaratmak daha böyle hem zor ama çok keyifli. Hani bunları size sunabilmek, hedefi olan öğrencilerin bunlara da ulaşabilmesini sağlamak bu anlamda çok keyifli. Yani dediğim gibi aslında motivasyonu netlerle değil de bilmediklerimizin öğrenilmesiyle yakalamaya çalışın. Bu gerçekten size çok daha farklı bir yol aldıracağını göreceksiniz. İnsan bilmediklerini gördüğü an, bakın buradaki açıkları kapattığı an gerçekten çok daha huzurlu oluyor. Hani düşünsenize mesela herkesin kendisine sorduğu şöyle bir soru var. Gerçekten ben hazır mıyım? Gerçekten hazır mıyım? Çünkü içimizde bu tereddütün olma sebebi bilmediklerim neler aslında?
Bilmediklerim neler aslında? Hep bu sorunun cevabını aramaya gayret ediyoruz biz. Barış'ın buradaki misyonlarından bir tanesi de bu aslında. Sana gerçekten zorlanacağın, daha önce karşılaşmadığın soruları oluşturmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Tabii ki her sorumuz daha önce karşılaşmadığın olma şansı yok. Bazen çok farklı düşündüğümüzü, özgün bir şey yazdığımızı düşünürken bir bakıyoruz ki bu daha önce yazılmış aslında. Dediğimiz gibi matematik böyle bir lebi derya, bunlar içerisinde çekip almaya çalışıyoruz. Dediğim gibi eksiklerinizi tespit edin, eksikleriniz üzerine gidin ve bu hamlelerle sınava çok daha huzurlu bir şekilde bir yolculuk yapın. TYT her gün 4 konu, yarımşar test, toplam 2 test. Sonra üçgen her gün bir test, tüm hafta boyunca tüm üçgen taranmış olsun. Dörtgenler her gün bir test, tüm hafta boyunca tüm dörtgenler taranmış olsun. Bakın hayatınızda bu 4 testi hep önemseyin, ihmal etmeyin. Size iyi gelecektir. Velhasıl trigonometri sorusu çözelim dedik. Rehberlik geldi valla. İyi de oldu herhalde. Bu herhalde yayınlandığında AYT ilk 10 çıkmış olacak. Onun da çözümlerini yapmaya başladım ben. Umarım faydalı olacaktır. Gençler görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda gene bir rehberlik ekleriz herhalde. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Eyvallah.